Şimdi o zaman bola yapalım. Parasaur'u avlamaya çalışalım. Ya ölümü alabilsem çok iyi olurdu ya. Gerçi o kadar itemli mitemli bir şey de değildim de. Ölümü alsam ölümü alsam deyip duruyorum ama o kadar iyi bir şey değildim yani.
Ya hepinize şey yapacağız ama kitin lazım kanka.
5 tane bola yapıyorum o zaman. 5 bola yeterli gelir diye düşünüyorum. Kafasına vurarak bayıltırız değil mi? Daha henüz şey yapacak konumda değiliz diye tahmin ediyorum. Peki bir tane parasaur yakalasak en azından etraftaki otları falan toparlasam, meyvedir şeydir.
Öyle yapacağız zaten, onu demiştim ama.
Hızlı meyve için. Bir tane parasaur eğri yapayım o zaman, ben parasaur alıp geleyim. O lif ve deri mi? Yok. Var lan, ne demek yok. Tamam, ben bolayı da yaptım. Parasaur'a bolayı da atarım muhtemelen. Peki ben bunun kafasına vura vura bayıltabileceğim mi? Sopanın yedeğini falan da alayım mı?
Leveline bağlı.
Ben bir tane de yedek sopa alayım, ne olur ne olmaz. Çift sopayla gireriz hanım.
Zor Bey, davet atarım bu arada. Söyle.
Susamuru'nun sıcağa ve soğuğa karşı direnci mi var?
Atarım da.
Oo, omuza alınca. Süper.
Neyin?
Süper sıcak soğuk direnci.
Neyin sıcak soğuk?
Susamuru'nun diyor sıcağa ve soğuğa karşı direnci var diyor.
Yo.
Ve Fokralsı, Samet'im Griffin'e ya da sık kullandığınız bir uçan dinozora <laughs> Kaşarege adını koyar mısınız? Kardeşim bir şey yapalım Fokrals'ım. Bir kurulalım balım, ondan sonra şey yaparız.
Free ponçik.
Yo, indi Apokalipsi'ye devam etmeyeceğim ya. Oyunun mini oyunları çok zor kankalar. Devam etmeyi çok arzu ederdim de. O oyunun mini oyunları falan çok zor. Balım ben bu arada bir tane parasaur avlamaya gidiyorum.
Yakışıklı birer tane parasol alıp olaya dal.
Tamam balım tamam, en güzeli öyle yapalım. Bayıltıcı falan yapmamız gerekiyor çünkü. Arkadaşlar şimdiki hedefimiz ne biliyor musunuz? İkişer tane, yani bir bana bir Yasin'e. Zorbay girebilirse Zorbay'a parasaur.
4-4 vurarak da ne güzel parasol evcilleştir.
He balım.
Şu an 4-4 vuruyorum. Bu parasol evcilleşmeyebilir.
Lan ben narko toplamadım hiç parasaur için. Dur bir yandan narko falan da toplayayım.
Narko gerek yok. Narkosuz kalkıyor mu parasol?
Narkosuz kalkar mı?
Evet evet.
Tamam. O zaman ben gideyim bir sana bir bana parasaur alayım. Zorbay gelebilirse Zorbay'a da alalım parasauru. Direkt oradan meyveyi kasalım, narkoyu basalım. Narko ve çürümüş etlerle babuşlar bayıltıcı ok yapıp diğer dinozorları indirmeye geçelim hızlıca. Çünkü öteki türlü
Sen kendin al. Ben aldım.
evin yolu bulunmaz gibi. Kendime parasaur. Tamam balım, arıyorum. Arıyorum kendime parasaur.
Kel kafana şaplatayım mı? Balım ben kel değilim. Hani bilgin olsun diye söylüyorum. Kel olsam da umurumda olmazdı. Saçımın dökülmesiyle alakalı bir sorunum yok.
Ya bu ne pis herif bunlar.
<laughs> Basit şeyleri kafama takmam. Ya şey yavaştan böyle kabul gününe dönüşmeye başlıyor da önemli değil ya.
Chat'te mod yok mu?
Vardır bizimkiler. Ama önemli değil kanka, bu şey yapılacak bir şey değil ki.
Ben chat'e iniyorum.
Aa şey geldi bak. Taşol, ilkel balta, ilkel mızrak. O demir mızrak. Oo bir saniye, şu demir baltayı alayım o zaman. Şunu bir atalım. Bir de demir mızrağı alayım mı? Demir mızrağı alayım bak. Bunu saplamakta kullanırız. Bir saniye. Şunu saplarken kullanırız babuşlar. Millete atarken falan hani böyle uzaktan avcılık için. Bu arada bir yandan bir yemeğimizi yiyelim. Bir kendimize gelelim. Bir tur daha ağırlık vereceğim. Azıcık daha hareket hızı vereceğim. Çakmak taşıyla mızrak çıktı 5 tane daha. İlkel kılıç. Nice nice nice. Gayet nice. Bunları işimize yaramayanları eve koyarız babuşlar. Evdekiler de faydalanır. Aslında bayağı güzel ok çıktı. Yani 2 tane ilkel kılıç, 3 tane demir mızrak. Ah, arbeletimiz var. Nice. Çok iyi, çok iyi oldu bu. Ok geldi, arbelet geldi. Fazladan mızrak geldi ve fazladan 2 tane kılıç geldi abi. Çok çok iyi şu an bu arada. Ve Efekan Küpeli. Babuş rica etsem ilk Parasaur'a benim ismimi koyar mısın demiş. Babuşum neden olmasın?
Efekan'a veriyorum hemen ismi.
Tamam. Benim evcilleştirdiğim de olabilir. Nasıl istersen öyle yapalım kankam.
Benimki evcilleşti kanka, vereyim çocuğa hemen.
Tamam öyle yapalım. Selamlar korkusuz. Selamlar, hoş geldin babuşum. Da ben nedense Parasaur falan göremedim böyle. Önümüz şey gibi. Issızlık gibi ya. Chat oyunun sesi iyi mi bu arada? Ben biraz daha açayım mı? İster misiniz? Anime karakteri yapmışsın. Böyle anime karakteri mi olur? Canını yedim şu tipe bak. Ha evet. Anime karakterinde böyle şeyler var. Fırıncı abla falan oluyor bunlardan. Yanlış yerde mi arıyorum ben Parasaur'u ya? Gördüm ileride bir tane. Vallahi gördüm. Hız şeyimiz devam ediyor mu oyunda? <laughs>
O kadar değil ama onun yarısını.
Eve doğru bir geleyim hemen. Şapa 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 şapa.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum ama.
Kanki metal Parasaur ama 24 level bu ya.
Ula ben 50 level aldım. Kime veriyorduk?
Efekan küpeli.
Efekan. Sadece Efekan yazsam olur.
Olur. Efekan yaz tabii balım.
Uğraşıyoruz biliyor musun?
Lan yolda giderken de pırtlamazsın be. Evet arkadaşlar, akşam olmak üzere ve ben hala parasaur bulamadım. Gerçekten inanılmaz.
Samet
Yasin'den 1000 kilometre ötedeyim. He balım. Şey 1 kilometre galiba.
yakışıklı bir de şey söyleyecektim sana ya. Dinozor isimleri veriyorsun ya.
Evet.
Parantez aç, ne olduklarını yaz. Ben geçen sene de bulamıyordum dinozorlar. <laughs> İsimler farklı ya.
Tamam.
Hani parasor diyor, not ekle yanına.
Aa, 20 level bir tane şey gördüm. Kaplumbağa gördüm. Onu da alıyorum giderken.
Onun kitini lazım ya.
Evet. O şey baltayla mı vuruyorduk ona, kazmayla mı?
Fark etmiyor. İkisi de aynı çıkartıyor şu an.
Ama baltam metal. Bence baltayla vurayım. Abi şu mızrakları alalım, bir fırlatma mızraklarını. Aa, 20 leveli bile indiremiyoruz ya aşağı.
Dinozorun hasarını 1x'ten 1.5x. Bu tatlı olacak yani dinozorlar. Stamina gelimini de yükselttim. Çünkü ejderhalar baya baya stamina geliyor.
29 tane keratinimiz var.
Eve getir kendine gravestone yap.
Tamam, yapacağım balım. Parasaur bulamadım ama buralarda bayağı kaplumbağa var. Keratin parasaur yerinde de lazım olacak. Farmlıyorum burada. 95 level. Bu ölmez beyler. 95 level ölmez. O aklımızda bulunsun.
140 kestim az önce. Benim parası orada.
Bu kaç level? 25 level. Okey, okey, okey. Buna da dalıyoruz.
Baltayla bul bu arada. Balta daha çok çıkartıyor.
Tamam balım, benim balta zaten şey ya. Baltayla vuruyorum. Ne drop iniyor be.
Sabah yapma kodunu bulamadım ama gündüzü bayağı bir kısa. Bayağı hızlı kısaltmadım, hızlandırdım. O tatlı oldu.
Lan oğlum lan. Çekilin be.
Adam mejo meyvelerimi çaldı lan üzerine. Lan şu dızcı kuşları kapatma kodunu bulmam lazım. Sinir bozucular ya.
Chat ölmüyor bu. Kanka <laughs> şu an var ya böyle mamut mu avlıyoruz lan? 28 tane mızrak mamut avlanırdı abi. Aa! Oğlum mamut mu avlıyoruz?
Bu
Bu ne?
kanka PvP'lerde kaplumbağa yetiyorlar yüksekte. Ona sürekli can veriyorlar. Daha az kafadan, gözden, her yerden.
Abi.
Onu tank olarak kullanıyorlar bu arada.
95 levele daldım bir tane de ama bayağı keratin geliyor. Yani kaplumbağa ile attığım VS'yi kaplumbağa kazanmazsa eve <laughs> bayağı bir faydalı olacağım da. Ha, 55 levelmiş bu, tamam, 95 değil. En azından kazanma şansımız var abi. 95'te kazanma şansı yok chat.
Babanın düşmanlarını seveyim.
Hmm.
Abi. Sıçtım arada, sıçtım sıçtım. Adam hala beni kovalıyor, ölmüyor. Dayı. Öleceğim mi artık be? Bak senin taraf hep gitti. Toraman abiler falan. Süleyman amca, İdris, hepsi gitti hepsi. Sen ne zaman rahmetli oluyorsun Allah'ın izniyle? Olmuyor.
Bura çok güzelmiş. Dodo modo var.
Kardeşim VS'yi kaybediyordum az daha ama bir şekilde kazanmayı başardım. Oo, tövbe estağfurullah, herif bütün mızrakları falan yedi. Ama chat neredeyse bir tane Pterodon eğri yapabilecek kapasiteye geldik bak. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Neredeyse bir tane Pterodon eğrimiz var. Ve Samet'im eskiden biz kaplumbağa eğitik can verirdik. Artta içine atardık base'i. Base'in önüne koyardık. Taretler ona odaklanırken biz taretleri patlatırdık. Ölmezdi kaplumbağa.
Haklı bu arada. PvP taktiği.
O eski PvP'cilerden kim kalmış abi?
PvP'de oynadım belli bir zaman ama PvP o kadar sarmadı. Bana kolay geldi.
Ya ben seninle beraber gelişmekten daha çok keyif alıyorum balım ya. 25 level oldu öyle aç diyor. Kaç levelsin sen? 95. Ben buna da almam. Eve doğru gelip şu keratinleri teslim edeyim de parasuar bulamadık abi. Operasyon iptal. Eve doğru gideceğiz.
Bende bir tane var. Güzel de narko çık.
Ha, ufaktan bayıltıcı ok yaparsan diğer canavarları avlamaya da geçebiliriz ya.
Ok basacağım.
Kafa sonradan eklenmiş gibi gözüküyor çara. Oğlum bak güzelliğimi kıskanmayın şunu.
Sadece kafa mı? Peki bir soru soracağım. <laughs> Sadece kafa mı öyle?
Ayağa bakar mısın? Ayağa, ayağa. Bak ayaklara bak. Ayaklar ne gibi abi ayaklar? Torpido gibi ayak var bende.
Zor Bey.
Hayatta triceratop dalmam. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Hırgız dinozor.
Ben zor.
Uzak dur lan benden. Keratinleri meratinleri çalar şimdi manyak.
Ya o sinir bozucu şeyleri kapatmaya hala
Aa, aklımı kaçırırım bu arada ya.
çıldırırım ben de.
Bir de kanka onu mantıksız yapmışlar yani. Alabiliyorsa bir tane alsın. Maksimum 10 tane alsın. Bütün envanteri alamaz ki. Yani bizde şimdi stack modu var ya. Bir geliyor böyle bir tane koyuyor, dız yapıyor. 1000 tane odun. Kanka siktir git, 1000 tane odunu neresinde taşıyor o hayvan?
Bir de yiyor pezevenk.
Aynen aynen, odunları modunları da yiyor.
Hani sadece çalmasını da tolere ederim ama o durumu yemesi
Lan bokumuz bile mini minnacık be.
Ay geldi zor.
Hoş geldin.
Sen davet demeden artık ben sana davet atıyorum zor.
Kanka benim ne çektiğimi anlamıştır. Ben 40 dakikamı buna ayırdım. Ark'ta Epic ücretsiz mi? Epic Games'te Ark bilmiyorum. Ücretsiz yaptılar mı yapmadılar mı emin değilim. Ama yapmamış olma ihtimalleri de yüksek babuşlar yani. Geçen Overcooked verdiler. Sanırım herkes orada bir sövdü. Çok emin değilim ama. EU4 geçişini soruyorsa o babuş, Anıl, senin cevap verdiğin babuş. Murat'ın gelmesine bağlı. Murat akşam 6 gibi evdeyim ben dedi. Bu arada ben nerede öldüğümü buldum. Yine aynı yerde ölmem yok mu peki? Murat'ın gelmesine bağlı babuşum. Murat geldikten sonra her şey yavaş yavaş rayına oturacak, haberin olsun. Murat işten abi 4.30'da çıkıyorum. 5.30-6'ya kadar spordayım. Yani 6.30 gibi kendime gelmiş olurum. Muhakkak yayında olurum dedi. Bir aksilik çıkmazsa. Murat'ı bekleyeceğim.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Bu arada suda staminanın bitmesi çok riskli bir şey. Ölüyorsun abi direkt.
Ya.
Gulu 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 oluyor. Ben bayağı bir deri çıkardım bu arada ya. Üzerimdeki dandik kıyafetleri atıp eve gelip deri kıyafet yapacağım. En azından kolay kolay ölmeyelim be ya. Sen önce kendi kendini mi kestin az önce? Evet, kendimi kestim ve kendi etimi yiyeceğim abi evde.
<laughs> Ben de Pitero'dan
Kardeşim yeri geldiğinde insan kendini yiyebilmeli. Marjinalliklere, gelişimlere açık olmak lazım, yeni gelişmelere. Selamun aleyküm Cano.
ben de neredesin? Pitero'dan alıyorum ben de.
Geldim. Yeni aldıklarımı koyuyorum yemek pişsin diye.
Yani
Oğlum bu arada S Plus Campfire modu ne güzel bir şeymiş lan.
yer bol de.
Evet 3 slot yer var. Yer derdi yok, şey derdi yok, çok iyi. Balım şimdi bak sandığın içerisine mi koyayım ben bazı materyalleri?
Hepsini sandığın içine al. Buraya at kanka. Bunu da yeri bayağı
Bak kankacım buyur, bak ben kılıç aldım, tamam mı? O kılıçları sana verebilirim. Arbeleti kendime alabilir miyim, sana mı vereyim?
bayıltıcı ok koydum. Bayıltıcı ok al ve hayvan temin.
Teşekkür ederim. Bayıltıcı oku aldım yanıma. Sopalardan biri fazlaydı, koydum. Şunu alayım. 27 tane bende normal ok varmış. Normal okları da chest'e koydum ihtiyaç olursa diye. Meyveleri yanımda tutuyorum.
Oklar at. Ben dönüştürüp sana atayım.
Narko meyvelerini koydum.
Keratinleri koydum balım.
Sana bir 100 tane ok vereceğim şimdi.
Teşekkür ederim. Ben de bir deriden zırh yapayım mı hemen ya?
Ya deri artık sıkıntımız yok. Pterodon.
Ya camış gibi şey yaptım ama. Camış gibi kastım kanka. Kasmadan bir şey almıyorum yani. Adamlar bize ark editörü aldıracaklar. Sonra da ark almamızı sağlayacaklar. Ne gibi? Samet'in askeri mi? Nikine kurban kardeşim be. Estağfurullah. Arkadaşım olmanız bile bana mutluluk verir. Eksik olmayın.
Ok attım içine yakışıklı.
Teşekkür ederim balım. 10 tane mi? Yok 32 tane bayıltıcı ok. Aldım. Arkadaşınız olmak bile benim için mutluluk babuşlar.
Kafadan vurmaya çalış. Kafadan daha çok şey vurur.
Teşekkür ederim. Tamam kankam. Balım giydim deri zırh setini. Allah'ım nihayet şükür hızlı hızlı gelişiyoruz. Olaya girişiyoruz. Çok kötü bu arada benim tip ya. Abi ellere baksana, tam şey gibi değil miyim chat? <laughs> T-Rex gibi değil miyim oğlum? Kollar kısacık böyle.
Aa, biraz önce sesim gelmiyordu değil mi benim?
Gelmiyor.
Yok kankam.
Ben o kadar güzel özlü söz söyledim.
Şu an geliyor. Aga be.
İki ağza dedim, iki buruna dedim, belki girer oyuna dedim.
Peki
<laughs>
<laughs>
Güzel özlü sözmüş agam.
kardeşim oyun sıkıntılı vallahi, girmeyince girmiyor biliyor musun?
Oyun değil ya benim bilgisayarda ihtimal neden? Bannerlord güncelleme yapıyor.
Senin sesin. Senin sesin.
Aynen sesin kesiliyor. Balım benden hangi dinozorları eğitmemi istiyorsun? Bana ver şimdi.
Sen istediğini al kankam. Git dolaş. Sen keşif turuna git. Dur ama personel grave yapayım sana önce. Gel buraya koyu.
Aynen ya, bana bir mezar taşı yap da aklımızı almasınlar Yasin'im ya.
Düzeldi mi?
Şu an bir tık iyi.
Yani yarım yarım geliyor gelmiyor gibi.
Bannerlord'u kaldırıyorum.
Karno mu? Karno mu alalım? Olur olur.
Şunu alsana. Şunu al şunu.
<laughs> Rabbim koldan almış ayaklara vermiş diyor ya.
Yakışıklı. Al onu koy.
Tövbe estağfurullah.
Nereye koyacaksın onu? <laughs>
Dışarı koyayım kanka, evin arkasına.
Ya evin arkası sürekli dolanma, evin içine koy istiyorsan. Evde sen bu kadar.
Şeyden dolayı diyorum evin arkası hani
Mezar olayı mı gibi?
kötü gözükmesin diye ya.
Ha, süs olsun. Ya, kötü gözüksen olur senin canın sağ olsun.
Eyvallah ama hani evin arkası daha şey olmaz mı?
İsmini yaz ona bir de Samet. Karışmasın.
Tam nasıl isim yazıyorum? Tabela metni ayarla.
Evet Samet. Ya sen tüfeği nerende tutuyorsun acaba?
Kanka hiç bilmiyorum, benim el yok ki.
İnanılmaz.
Bende el yok kanka. Bende ayak var. Ayaklarla sıkacağım ben artık böyle. Başlayalı ne kadar oldu? Bir saat anca olmuştur arkadaşlar ya. Çünkü çok fazla oyundan atıldık falan filan böyle. Bir saat anca oldu. Bir saatte işte buraya kadar kurulabildik. Modlarımız falan kurulu bu sefer. Çok akıcı bir oyun seyredeceksiniz. İlk 5 bölüme nazaran. Kankacığım şimdi benim ne avlamam daha makul olur?
Motor sıkıntı.
Sen bana onu söyle. Bir tane yırtıcımızın olması güzel olur muydu?
Evet, bir tane yırtıcı lazım. Yırtıcı Pterodon.
Tamam. Tamam, Pterodon olabilir.
Kendine Piter evcilleştir. Git kendine Piter'e. Kitin yap, Piter evcilleştir.
Kitin kastım zaten bir parça ya.
Benim Piter'e gidecek kanka.
Ha, git kendine kitin kas diyorsun. Okey. Aha vallahi Pterodon evcilleştirildi.
<laughs> Kimin ismi?
Kardeşim Zenovia diyebilirsin ya. Ark bu arada saat 18.00'da ücretsiz verilecek. 8 hesap vardı, olacak 50-60. Hayda. Zenobia hoş geldin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim desteğin için. Çok çok sağ ol. Deadpool'un kolları gibi sıfırdan uzuyor. Bana da öyle geldi. Bir parça daha direnç vereceğim. Biraz daha can vereceğim. Can, stamina, direnç öyle sürdüreceğiz kendi aramızda. Senin Pterodon kaç level? 134. Maşallah maşallah. Ben de sakat bir şeyler almayayım da chat. Adam akıllı bir Pterodon evcilleştirelim ya. Peki benim normal ok yapıp okla indirmem yok mu elemanları? 81 tane değil de 40 tane normal ok yapalım chat. Normal okla sıkalım arbeletle ya. Elimizden geldiğince miliyi dalmayalım. Can yakıyorlar çünkü bu kaplumbağalar. Discord, ünlem Discord yazarak ulaşabilirsin. YouTube'a gelecek elbette. Samed Güngör Live kanalına gelecek. Hiç merak etme. Çok teşekkür ederim ilgine alakana. Musab'cım dinozorlar bir yapılsın babuşum. Seri bir otursun. Şu an böyle birazcık hani oturdu da çok iyi konumda değiliz. Seri biraz daha otursun elbette. Aha Parasaur. Bir saniye chat, bir Parasaur falan alalım ya yüksek levelse. Yasin benim Parasaur'u kesmedin değil mi? Ama 130 level Parasaur'u kesmişsin. Onu ben alacaktım.
Demedi ki bana.
Sen çok pis bir insan oldun ama.
Rex kaç levelmiş hocam?
Şu öndeki kaç level? 85.
Lan Albino Rex, seni kesmek istemiyorum.
İdare eder lan 85 level. Ne yapayım, bayıltıcı oku alayım da bunu bayıltayım.
Samet senin 85 level Parasaur'un yanına geliyor.
Kanka T-Rex'i evcilleştirmeye çalışalım da binemeyiz ki.
O su
Ama 57 tane şeyim var, okum var. Gidip deneyeyim mi?
bayılır bayılır bayılır.
Ama Triceratoplar var. Bayıltmayalım da adamı öldürmesinler.
Sıkıntı yok, hepsini yer onun.
Yesin hepsini. Kaç level o?
Valla 10 130. Ne? Allah'ım.
Çok güzelmiş dinozor, bayıltmaya çalışıyorum. Ama bir saniye, benim o eski yerime çıkmam lazım balım. Eski yerime doğru çıkacağım. Beni almana gerek yok, ben çıkarım. Eski yerime doğru çıkacağım. Buglayabildiğim kadar buglamaya çalışacağım. Keşke torporunu falan görebilsek ya.
İşte dürbün lazım.
Bir saniye, birazcık daha kendimi güvene alayım. Bu mesafeden sıkabilirim sanırım.
Peşteye peşteye ezile.
Etimiz var mı etimiz? Etimiz var mı?
Var var. Var var, sıkıntı yok.
Harikasın, harikasın. Birazcık daha güvenli bir mesafeye çekiliyorum.
Abi çok güzel.
Abi bir de 130 level kanka, işe de yarar biliyor musun?
İnanılmaz.
Açıyor mu?
Bir tane daha sıktım.
Beni yiyor.
Aa, çampiler saldırdı.
Pezevenk dur.
Çampiler saldırdı. Kaçtım. Hiç sıkıntı yok. Bir tane daha
Alo.
Kes.
attım ona ok.
Efendim zor.
Alo.
Samet çiğ lezzetli çal. Orus.
Kardeşim evcilleşir bir şekilde çiğ lezzetli eti salla, bir bayıltalım da.
Olmadı sonra toplar gelirim de. Ya siz ne kadar kanser bir şeysiniz.
Ha, bayılıyor bayılıyor. Suda bayılmasın da. Hafif bir kaçıyor gibi gördüm.
Kanka bayılıyor gibi durmuyor.
Yanlış görmüşüm. Yanlış görmüşüm.
Tek bayılıyor gibi durmuyor ama sen
Alem bize hasta kardeşim. Alem bize bayılıyor.
kaçıyor kaçıyor. O seni yiyor.
Yo, beni yemiyor, beni yemiyor. Ben rahatım, ben güvendeyim, merak etme. Ben tepede güvendeyim. Ateş ediyorum ona.
Bağırma bağırma.
44 tane bayıltıcı okum var hala. Kankacım ben sağlamım. Ben sağlamım şu an. Değilim. Dağın üzerinden vurabiliyormuş.
Kaçıyor mu? Kaçıyor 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 kaçıyor.
Ama suda bayılmaması lazım.
Suda bayılma. Vurma vurma. Vurma. Aşağı atla. Aşağı.
Aşağı atlayamam. Burada bayılırsa boğulmaz herhalde ya.
Atla atla, ben peşteyim.
Şuraya baksana çok...
Ben peşteyim, ben peşteyim.
Ama bu beni ısırıyor yukarıdan.
Vur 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 vur.
Tamam, çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Suya girme. Suya girme. Suya girip ölürse hiçbir şeye yaramaz çünkü. Dur bir saniye, dur bir saniye.
Güzel.
Şöyle bir... Beni kovalamıyor mu nasıl olsa bu? Hah, tamam. Daha karadan, daha karadan. Oho, bundan korkuyorum Yasin. Yasin. Allah'ım. Allah'ım sana geliyorum.
Çok zeki lan bu.
Allah'ım sana geliyorum. Abi al beni götür, kurban olayım. Yere, sağlam bir yere koy. Of. Abi çok akıllı da dinozor ha. Çok zeki de. Suda bayılma yeter. Suda bayılma yeter.
Gel ya. Bağırma milletin içinde, bağırma.
Kanka tam 31 tane bayıltıcı ok harcadım. Beni ama sana değebilir. Senin ayağına değiyor galiba.
Vuruyorum.
Senin ayağına değiyor, senin ayağına değiyor. İndir beni bir yere.
Hayır hayır. Yemek yapıyorum. Ben torpor yemiyorum, merak etme.
Tamam. Tam bekliyor buradan. Uslu uslu. Burnuna çalışıyorum.
Kafasına vur. Vur burnuna vur onu. Kaçıyor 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 kaçıyor.
Abi bayıl artık ne olursun.
Kaçıyor.
Çok çabaladık senin için. Ayağına geldi.
Bana vurdu. Bu bana geldi.
Vurdum bir tane daha. Abi torpor seviyesini göremiyoruz ya.
Yani Allah kahretsin. Bayıl lan.
Kanka 22-23 tane okum kaldı. 60 küsür ok vardı ya.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Şu an senden göremiyorum. İyi sıkamayabiliriz. Ateş etmiyorum.
Vur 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 kaçıyor. Ateş et ateş.
Suya gitme, suya gitme, suya gitme. Hiçbir boka yaramaz ama suya gidersen.
Gel yavrum gel. Bir tane vur.
Vurdum.
Bağırma şerefsiz bağır.
Tam ağzına attım oku. Bayıl lütfen, bayıl artık ya. Kanka bu bayılmıyor.
130 level kolay değil onu bayıl.
Dur kaçacağım, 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 merak etme kaçıyorum.
Allah kahretsin T-Rex gibi. Lan bayıl.
Kanka kaçacağım, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Ulan bunu diğer seride bulsaydık bunun yavrularını alırdık.
Abi ya bu albino çok güzel olur ama ya. İstiyorum bunu. Son 10 bayıltıcı okum.
Galiba bayılmaya niyeti yok bu.
Kanka yok, bu bayılmayacak ya. Abi bütün cephanemizi tüketmek üzereyim.
Bir sen kayıt diyor mu ben kayıt diyorum.
Son 8. 7.
Da dahasını yaparım da.
Bunun torporu silinecek.
Kaçıyor kaç.
Aa kaçıyor. Aa 5 okum var son. Bayıl ne olur bayıl. Son 3.
Yavrum.
Bayılacak bu, bayılacak. Son 1.
<chuckles> Vur vur. Sopayla.
Kanka son oku da sıktım.
Ana niye vuruyor?
Sana geldi.
Sopayla vur sopayla.
Aa, geliyorum yanına, geliyorum oraya.
Sopayla kafasına vur.
Nerede bu?
Aşağıda.
Abi sopayla vurunca bana da geliyor bunun damage'i.
Yürüyünce demeye çatıyor pezevenk.
Abi vuramıyorum.
Vur vur.
Vuramıyorum. Bitti, canım bitti. Öleceğim.
Gerekirse öl Samet, yeniden doğarsın. Bunu istiyor.
Abi yeniden alamayız, alamayız. Olmuyor.
100 <unintelligible> demek. Ben ok yapıp geliyorum ya.
Sen ok yap gel. Peki ne yapacağız sen ok yapıp gelirken?
Yeniden vur.
Kanka biz bunu yeniden avlamaya gidelim. Ben de eve dönüyorum o zaman ya. Burada yapabileceğim hiçbir şey yok yani. Ölmedi arkadaşlar. Bayılmadı, bayılmadı.
İşte bizim destansı silahların gücünü anlıyoruz.
Vallahi bayılmadı kanka.
Neyse bak.
Pezevenk.
Bardağın dolu tarafını gör. Onun orada ona vurabilecek kimse yok.
Ölmedi.
Ona kimse vuramayacağı için de ölmeyecek. Biz gideceğiz kanka. Tek kişi olmuyor. Bizim koşu hızımız fazla. Pterodon'u salla. İkimiz de gidelim bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan sıka sıka bayıltalım bunu.
Benim arbalet yapmam lazım.
Arbelet için ne lazım? Demir lazım. Bir tane demir kazma falan çıkaydı sahilden bir yerden.
Benden çıktı gel ya. Bende var. Nereden toplayacağız demiri? Biraz hazırlık yapalım, onu alalım ya.
Tamam hazırlık yapıp onu öyle alalım. Babuş, oyundaki robot dinozorların robot olması bir şeyi değiştiriyor mu? Bilmiyorum. Bu arada dinozorun ismi Efekan olacak. Efecan değil. Ha, tamam balım, ayarlayalım. Ayarlayalım. Ayarlayalım babuşum, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Efekan dedim ya ben sana yahu. İhtiyar kanka, kulağı duymuyor. Sen ne yapacaksın onu? İhtiyar o.
Ya, ihtiyarlığıma.
İhtiyar o. Kulaklar falan gidik kanka, duymuyor. Yarısını duymuyor adam, ne yapsın? Metal kazman var mı?
Var var. Ben metal alıp geleceğim.
Tamam, ben senin metal kazmanı alıyorum.
Nasıl yok ki?
Bana ver, ben toplayayım.
Sana amelelik mi yaptırayım?
Ha, sen bana bayıltıcı okları falan hazırlarsın. Sen bana ver, ben toplayayım. İstiyor ya, Parasaur'u verirsen Parasaur'la gideyim. Pterodon'la pardon. Tipe bak tipe. Vallahi kafa sonradan eklenmiş gibi duruyor ya.
Al.
Eyvallah kankam.
Pterodon'la git.
Tamam, Ptera ile gideceğim. Taşı attım, o taş kazma.
<laughs> Sağ ol kanka. Allah razı olsun.
Rica ederim. <laughs> Albino, evet, T-Rex albino kanka ama alamadık onu.
140 level'e. Allah'ım çıldırmalık.
140 level ya, 80 tane falan ok salladık ama alamadık abi ne yazık ki.
Çıldırmalık.